Merhaba arkadaşlar. Üniversitelerin açılma konusunda ayrıntılı durumlara bakacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Tabii ki dediğimiz gibi haberdar olmak için abone olmak en önemlisi. Şimdi üniversiteler eğitim ve öğretime yüz yüze eğitime başlayacak mı? Asıl soru bu. Arkadaşlar, e, başlama ihtimali bulunuyor. Ama yeni haberleriyle birlikte bu ihtimal Nisan ayında birazcık düşük gibi gözüküyor. Bazı haber siteleri başlama durumunun Mayıs ayında da işaret ediyor. Öğrencilerimizden de bu konuyla alakalı tepki geliyor. Sizler de eğer yorumlarınızı yine yorumlara yazın. Ee, şimdi tepki geliyor çünkü neden hocam? Yani üniversitelerin kapanmasına kalıyor bir ay, hadi bir buçuk ay. Yani gidiş geliş masrafı, işte yine onu bunu taşı vesaire bizler için sıkıntı oluyor ki haklılar. Mayıs ayında en azından böyle bir durum varsa açılma gibi en azından hiç açılmasın daha iyi. Dediğimiz gibi bazı haber sitelerine göre Mayıs ayında bir açılma durumunun olduğunu söyledi. Ama Nisan ayında yüksek ihtimalle online devam edecek gibi de duruyor. Çünkü Nisan ayında da yurtlarımız bu şekilde depremzedelerimizi karşılamaya, onları ağırlamaya devam edecek gibi duruyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan da dedi, e, yurtlar şu anda bizim için çok iyi bir yer. Yani yemek çıkıyor, e, çocuklar oynuyor vesaire. E, çok iyi bir durumda şu anda. O yüzden birazcık daha online devam edelim dediği için Nisan'da da online devam edecek yüksek ihtimalle. Yani Mayıs'ta da online yapabilirler. Çünkü son bir ay kalıyor, mantıklı düşünürsek online yapılması en doğrusu. Yani çünkü gidiş geliş masrafı vesaire online olması en doğrusu ama bakalım, e, nasıl bir sonuç çıkar bilmiyoruz. Nisan ayı için yine bir değerlendirme yapılacak. O değerlendirmede geldiğinde sizlere belirtmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.